Merhaba arkadaşlar, ben Murat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan bir video ile daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu sosyal deney yapacağım ben. Benim yanımda bir tane kırık telefon var. Bu benim eski telefonum. Normal insanlara gideceğim. Telefonunuzu kullanabilir miyim diyeceğim. Bakalım izin verecekler mi? Kes kes. Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi.
Hoş geldin kardeşim.
Telefonunuzu kullanabilir miyim ya? Ben zor zor durumdayım da teyzem arayacaktım ben de. Kuzenim kaza yapmış da. Kullanabilir miyim?
Kullanabilirsin. Buyur.
Alo teyze. Benim telefonum kırıldı da. Ben başka bir abinin telefonundan arıyorum da. Ali nasıl oldu Ali? Durumu nasıl? Anladım. Tamamdır. Peki hangi hastanede? Uşak. Tamamdır. Ben o zaman birazdan otobüste gelirim. Tamam o zaman. Tamamdır teyzeciğim. Görüşürüz o zaman. Ben otobüse bindiğimde haber ederim başkasının telefonuyla. Tamamdır. Teşekkür ederim abicim. Zor durumda kalmasam istemezdim.
Bir şey değil kardeşim.
Başladım. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin dayı.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Dayı ben bir zor durumdayım da. Benim telefonum da bu telefon kırıldı benim. Yere düşürmüştüm de telefonunuzu kullanabilir miyim?
Kullanabilirsin tabii. Al onu. Bas düğmeye. Aşağı hemen, aşağı hemen. Heh, açılır o.
Dayı sen şunu hallediver de. Ha tamamdır, hallettin.
Açılır, açılır o.
Çalıyor. Alo. Teyze, benim Murat. Benim telefonum kırılmıştı da ben de başka bir dayının telefonundan arıyordum da. Ali nasıl oldu? Kaza yapmış da. Evet. Evet, tamamdır. Hangi hastanede peki? Uşak'ta. Tamamdır. O zaman ben gelmeye çalışırım. Otobüse biner gelirim ben o zaman. Bineceğim zaman başka birinin telefonundan haber veririm ben o zaman. Tamamdır. Teşekkür ederim. Tamam o zaman. Dayı teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Zor durumda olmasam aramazdım. Zaten benim telefonum da kırılmıştı. Sağ olasın. Çok sağ olasın.
Kazayı kim yapmış lan?
Benim kuzenim yapmış da Ali. Ondan sonra bu şey hastanedeymiş. Hastanede yatıyormuş. Yoğun bakımdaymış da.
Ano. E nasılymış durum?
Durum şu an yoğun bakımdaymış.
Onu ağır.
Evet, durum ağırmış.
Yok, ne zaman olmuş bu?
Ne zaman olmuş? Bu sabah olmuş olay işte. Ben de zaten telefonum kırıldığı için de daha yeni haberim oldu da.
Sabahleyin olmuş ha?
Evet.
Senin haberin var mı ya?